Rodentia yani fareler ve tarla faresi. Özellikle burada bak görüyorsunuz. Şurada ergin bir birey çıktı. Hemen yuva ağzı. Ağızda bir birey var. Bu gördüğünüz deliklerden evet çok sayıda yavrulamış, yavrulama dönemi. Ve buraya gelmelerindeki neden de burada sulama var, çimler var, besleniyor. Harika. Evet. Yusuf Durmuş YouTube kanalıma abone olarak çok sayıda belgeseli izleyebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bir tarla farelerinin bulunduğu alandayız. Bizi görüyorlar ve içeriye kaçıyorlar. Ama sabredemiyorlar tabii, hemen çıkıp yeniden beslenmek istiyorlar. Bakın arka tarafta bir tane var. Hemen çıktı. Hemen taze çimleri yiyor. Bakın şu anda besleniyor. Ve tekrar içeriye giriyor. Bakın ne kadar güzel. Evet, besleniyor, besleniyor, görüyorsunuz. Burası Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü, Ankara. Ve burada evet tarla farelerinin çimleri çok severek yediğini görüyorsunuz. Bakın hemen çıkıyor. Bize rağmen böyle besleniyor. <laughs> Ne kadar güzel. Çok şirinler. Çok sayıda yavru var burada. Evet. Müthişler tabii. Kemirgenlerden Rodentia. Evet. <laughs> Dönelim başka yere. Bir tane de buradan çıktı dışarıya bakın. Bakın sırayla çıkıyorlar. Biz hareketsiz kaldığımız için korkmuyorlar. Buradan bir tane daha çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi çok sayıda delik var böyle. Kendilerine yuva yapmışlar. İçeride üreme dönemleri ve yavrular burada çıkıp besleniyor. Burası tabii sulanan bir alan. Sulanan bir alan olduğu için çok fazla besin. Muhtemelen de burayı kendilerine yuva yapacaklar. Burası Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü'nde Biyosfer'in bahçesi. Yani burada bir müzemizin bahçesi var. Biyosfer müzemizin bahçesinde evet Rodentia kemirgenleri izliyoruz. Evet. Çok güzeller. Böyle sırayla bakıyorsunuz, delikler var. Bekliyoruz. Sabredemiyorlar tabii bunlar, böyle her delikte çok sayıda yavru var. Yavrulamışlar burada. Bakın buradan bir tanesi çıkmış. Hem büyük bireyler, ergin bireyler hem yavrular çıkıyor. Besleniyorlar. Tekrar aşağı doğru iniyorlar. Evet, görüyorsunuz.
Evet, burada bir tane var. Onu da bulalım. Evet, dışarıya çıkmış durumda. Alanda gördüğünüz bütün deliklerden belli aralıklarla rodent kemirgenlerden tarla fareleri çıkıyor. Ve burada beslenip tekrar içeri doğru çekiliyor. Evet, burada bir tane var, besleniyor. Hemen çıkıyor bakın. Hemen gözleri ve ağzı görünüyor. Taze otları yiyor. Sizleri Yusuf Durmuş YouTube kanalıma abone olmaya bekliyorum. Evet, bilimle kalın. Hoşça kalın. Saygıdeğer izleyiciler, doğa dostları, hepinize sevgilerimle.